Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bugünkü videoda size şundan bahsetmek istiyorum. Ee, ben gelecek sezona hazırlık amacıyla iki tane oyuncu bu hafta başında e, takıma kattım. Ve kendi kendilerine geliştirmeye başladım. Kendi kendilerini geliştiriyorlar. Nasıl? Günlük antrenmanla. Şimdi arkadaşlar gelen iki oyuncu şunlar. Biri D C D M C özellikle. Bakın küçük bir oyuncu. Ee, gücü çok fazla yüksek değil. Ama arkadaşlar e, güzel olan kısmı değeriyle de beraber şöyle göstereyim. Ee, arkadaşlar hızlı gelişen bir oyuncu. Yani şu D M C'sini çift çift atlıyor. Aynı şekilde bir de şöyle bir oyuncu var. Gördüğünüz gibi buna M C pozisyonuna gelecek. Bu da arkadaşlar e, maaşı zaten yüksek. Güzel. E, ve arkadaşlar bu da çift çift atlıyor. Şimdi arkadaşlar ben bunları önce D M C'den şöyle biraz yükselteyim dedim. Zaten her ikisini de gördüm çift çift atladıklarını. Nasıl çift çift atladıklarını hani mutant mı o da ne adlı bir videom var. Ee, önceden çekmiş olduğum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi şu iki oyuncu görmüş olduğunuz bu iki oyuncu. Şimdi alıştırmalarda arkadaşlar normalde şimdi bunları hızlıca yükseltmek için yapalım. Ya arkadaşlar hızlı kontratak veriyorsunuz bildiğiniz gibi şöyle. Ya da e, depar atma veriyorsunuz. Alamadım. Ama arkadaşlar şimdi ben bir bunu göstereceğim, bir de başka bir şey göstereceğim. Şimdi bu şekilde yaptığımızda hemen şöyle çift çift atladığını görelim. Gördüğünüz gibi her iki oyuncu da çift çift atlıyor. Gerçekten hızlı gelişiyorlar. Ama şimdi böyle yaptığımızda bildiğiniz gibi hızlı bir şekilde bizim e, şeylerimiz azalıyor. Aa, bir aldı bu sefer. Enteresan. Normalde denemelerimde hep çift çift geçiyordu. Demek arada bir de alıyor. Artık ona yapacak bir şeyimiz yok. Hiç yok, hiç yoktan iyidir diyelim. Neyse tekrar şu çift aldığını görelim. Ondan sonra başka bir şey göstereceğim. Hmm, vermemişiz. Gördüğünüz gibi çift çift devam ediyor. Şimdi arkadaşlar ee, şimdi ben bunu bu şekilde yaptığımda gördüğünüz gibi tokenlarımız e, pardon e, dinlenme paketlerimiz hızlı bir şekilde bitiyor. Şimdi arkadaşlar e, eğer bu oyuncuyu sezonluk hazırlıyorsanız, yani gelecek sezonu hazırlıyorsanız diyeyim, e, buradaki hemen e, dinlenme paketlerini bu oyuncuya bu şekilde vermek yerine şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi benim günlük antrenman programım var. Sıkça kullandım. Yani her gün takımı hazırlarken kullanmış olduğum. Bunu da günlük antrenman videosunda bulabilirsiniz ama tekrar şöyle göstereyim. Mesela bu iki oyuncuyu aynı şekilde seçelim. Günlük antrenmanda ne yapıyoruz arkadaşlar?
Isınma başlayıp germe ile bitiriyoruz. Savunmadan top çevirmeye ve kafanı kullan alıyoruz. Hücumdan da pas, koşu ve şut beceri alıştırması alıyoruz. Toplamı gördüğünüz gibi yedi buçuk yapıyor. Şimdi arkadaşlar ben bunları normalde bu elemanları toparlarken e, hani her günün antrenmanına başlarken elbette bir de bunları şey yapıyorsunuz. E, çarpı iki ile yapıyorsunuz biliyorsunuz. Reklam izleyerek. Bu elemanları normal günlük antrenman içerisine koyduğumuzda günlük antrenmanla beraber bunlar da zaten kendilerince yavaş yavaş da olsa yükseliyorlar. Ve gördüğünüz gibi yedi buçuk yedi buçuk yani deminki o dörtte biri seviyesinde yirmi iki buçuğun yaklaşık dörtte biri seviyesinde bir antrenman ağırlığı var. Ve bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi yavaş yavaş arkadan geliyorlar. Ama bu şekilde olduğunda da hani e, sezonun ortasına kadar çok kasmadan, dediğim gibi çok kasmadan yavaş yavaş bu oyuncuları da antrenmanlara alıştırabilirsiniz. Antrenmanlarla yavaş yavaş performanslarını aldırabilirsiniz. Evet, demin neden e, tek aldığını anlamış olduk. Çünkü arkadaşlar ben normal günlük antrenmanla yedi buçuk, yedi buçukluk antrenman programı verdiğim için e, sürekli yirmi iki buçukla yani deminki gibi geçmediği için o yüzden bir alıyor bir almıyor, bir alıyor bir almıyor. Gördüğünüz gibi bir biri alıyor bir diğeri alıyor. Çünkü yani yedi buçuğun zaten toplamı iki katı on beş, dört katı işte yaklaşık yirmi iki buçuk. Ee, üst üste ama hep sürekli yirmi iki buçuk yirmi iki buçuk yapıyorsak çift çift alacak. Ama gördüğünüz gibi böyle bir, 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 tek çift şeklinde geçiyor. Çünkü dediğiniz gibi antrenman programı ağırlığı şu an yedi buçuk seviyesinde. Evet arkadaşlar, e, yani eğer sezon sonuna kadar hemen çok acil yetiştirmemiz, daha doğrusu sezonun ortasına kadar hemen acil yetiştirmemiz gerekmiyorsa, e, o da oyuncu da yavaş yavaş gelişsin istiyorsak bu şekilde de yapabiliriz. E, en azından günlük antrenman programı içerisinde kendisine yer buldukça e, arkadan yavaş yavaş gelecektir. Bir anda bir oyuncunun elbette bütün özelliklerini yükseltmemiz mümkün değil. Ama bu şekilde de yani yavaş bir tempoyla da olsa oyuncuyu arttırabiliriz. Ama tabii bunda şöyle bir dezavantaj, dezavantaj da var. Nedir? Oyuncunun yaşı geçiyor. Ee, yani bir sezon sonrasında arkadaşlar oyuncunun oyuncu artık yaşlanmış olacak. Dolayısıyla e, bu da bir handikap. Yani gelecek sezonu çok da beklemememiz gerekiyor oyuncuyu bu şekilde arttırırken. Ama onun yerine eğer zaten günlük yirmi beşer dinlenme paketlerini topluyorsak, yani iki günün dinlenme paketiyle bir oyuncuyu, diğer iki günün dinlenme paketiyle de yirmi beş yirmi beşte de diğer oyuncuyu hızlı bir şekilde de geliştirip daha iki üç gün içerisinde yapabiliriz de. Ama dediğim gibi dinlenme paketlerini bu oyuncularda hemen böyle kullanmak istemiyorsanız dediğim gibi de yapabilirsiniz. Şimdi Şöyle yapalım. Zaten oyuncuları bayağı yükselttik. Hemen biz olması gerektiği gibi diyelim hızlı kontrataklarla veya ee, demin depar atmayla da olduğu gibi hızlı bir şekilde şunları arttıralım. Her iki güzel yeteneği verelim bu iki oyuncuya. Ve bununla beraber gördüğünüz gibi tabii bu ne demek oluyor? Gör, bir tane daha alacak şu an. Ondan sonra da her ikisine tekrar bitti. Yani altı dinlenme paketi buna verdik. altı dinlenme paketi de buna verdik. Ve gittikçe azalıyor. Gördüğünüz gibi ne kadar hızlı bir şekilde dinlenme paketlerini harcıyoruz ki çift çift yükselsinler. Ama dediğim gibi eğer e, bu kadar dinlenme paketimiz yoksa da işte günlük antrenmanlarla da hem günlük antrenman programını yerine getirmiş oluruz. Hem de oyuncuları bir taraftan yavaş da olsa geliştirmeye devam edebiliriz. Evet. Bu da bitmek üzere zaten. Bir tanesinin erken bitmesinin sebebi özellikle e, ben ona biraz başlamıştım. Ondan sonra dedim zaten günlük antrenmanlarla da devam eder. Hiç dedim kasmayayım. Evet, bitti. Evet, güzel bir şekilde bir tanesi bitti. Şu an verelim şöyle yine de. Evet, bir tanesi D M C rolünü aldık. Özel sponsorluk ödüllerinde. Onu şimdi alırız tekrar. Şöyle şunu çıkartalım. Hemen şunu da hızlı bir şekilde verelim. Ve az kaldı. Gördüğünüz gibi sona geldik hemen hemen. Bu seride biter hayırlısıyla. Evet. iki iki güzel. kırk dört oldu. Tek. Evet, görüyorsunuz. Ama yine de iyidir. Yani bu kadar çiftlik, çift çift atlaması da güzel. Arada ufaktan hani üçüncüde veya dördüncüde tek almış olsa da yine de iyidir. İşimize inşallah yarar. Orta alana bir güç verir. Bir de buna A M C verdik mi daha da güzel olur. Hayırlısıyla. Evet. Da vermişiz, bir tane daha verelim.
Evet, bu görev de tamamlandı. Şimdi hemen özel sponsorluk ödüllerinden şu iki hem D M C'yi aldık. Güzel. Kafa vuruşu yüzde on güzel. Kafa vuruşu ve hız yüzde on geldi. Güzel. Bir de şunu alalım. Güzel. Normalde geliyorum gördüğünüz gibi. Bu sezon premium almadım. Ondan bahsetmiştim sezon başındaki videoda. Gençlik Akademisi'nde genel kalite antrenörü güzel çarpı yedi. Bunu da ilave edelim Gençlik Akademisi'nde güzel. Bunu arkadaşlar yeni bir, oradan da bir tane D C çıkartmaya çalışacağım kısmetse. Ee, bunu orada kullanmak istiyorum. Evet, yüzde onları alacağız ve bu iki oyuncuyu da yükseltmiş olduk. Ee, iki özel yeteneği eklemiş olduk bu her iki oyuncuya da. Bunları da arkadaşlar önümüzdeki sezona hazırlık anlamında göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an yetmiş beş seviyesinde özellikleri bunlar. İnşallah e, şimdi M C olması sebebiyle sadece hücumu arttıramıyorsunuz. Sadece savunmayı arttıramıyorsunuz. Her ikisini dengeli olarak arttırmanız lazım. E, dolayısıyla bununla alakalı olarak hmm, orta ileri düzey antrenman teknikleri klasöründe M C geliştirme ile ilgili antrenmanlardan bahsetmiştim. Oradaki antrenman setlerini kullanacağım kısmetse. Bunda da arkadaşlar D C, D M C olarak kullanacağım. Zaten D C'ye D M C eklediğinizde bir tek pas verme bir de yaratıcılık ilave oluyor. Diğerlerinin hepsi aynı kalıyor. Yani dolayısıyla D M C'nin oyuncuya katkısı pas verme ve yaratıcılıkta. Ki buna da bir özel yetenek vereceğiz inşallah. Neyse, ben bunu D M C'den ziyade D C pozisyonunda değerlendireceğim için, yani öyle düşündüğüm için daha doğrusu daha çok D C ağırlıklı olarak ilerleyeceğim kısmetse. Evet arkadaşlar, önümüzdeki sezonlara bu iki oyuncuyu da güzel bir şekilde inşallah takıma monte ederiz. Çünkü takımda D C pozisyonunda yaşlanan oyuncularım çok. Gördüğünüz gibi yirmi altı yirmi yedi yaşlarında beşinci Mehmetler gördüğünüz gibi. Arslan yeni geldi, bu güzel. Arma, bu da güzel. Bunlar fena değil ama dediğim gibi e, diğer oyuncular o noktada o kadar iyi değil. Yedekte de yok. Gazi Osman Paşa aynı şekilde. Burada yirmi sekiz yaşında artık bitti yani. E, bu hani, hani can simidi modunda sadece oyun aldığım bir oyuncu. Ama dediğim gibi bunun bir varlığı yok. Onun yerine Saka'yı oyun almam daha mantıklı. Şöyle bir oyuncu. Fena değil sadece. Ama benim güçlü bir defans yedeğim yok maalesef.
Bu da aynı şekilde, bunlar da sadece şey yaptığım oyuncular. Ee, antrenman bonusu almak için kullandığım oyuncular. İnşallah dediğim gibi D C eksiğimi bunu geliştirerek kapatmaya çalışacağım hayırlısıyla. Ee, bir de Gençlik Akademisi'nden D C geldi mi defansı olduğu gibi yenileyebileceğiz hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, e, bugünkü video dediğim gibi e, buna yönelikti. Yani günlük antrenmanlarla da e, oyuncuların gelişimine katkıda bulunabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok değil. Peki bu arada günlük antrenmanı sadece arkadaşlar bu antrenman bonusu alırken bir kere yapmak zorunda değilsiniz. Bir kere yaptığınızda veya iki kere yaptığınızda veya üç kere yaptığınızda diyelim. Üç kere bu antrenmanı yaptığınızda çarpı iki ile alacağınız puanlar tamam sizi kurtarıyor. yüzde ona getiriyor. yüzde sekizden ona getirmiş oluyor. Ama ondan sonra gün içerisinde yüzde her üç saatte bir aldığınız yüzde altılık dinlenme paketleriyle beraber bu oyuncuları akşam üzeri tekrar tekrar e, antrenmanı alıp günde üç kere değil dört kere beş kere antrenmanlara sokabilirsiniz. Fazla fazla antrenman yaptırarak bu rezervdeki oyunculara ve bir kısım yedekteki oyunculara yaptırarak arkadan gelen oyuncuların daha hızlı sürede takıma katılmalarını sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani ben ara ara öyle yapmaya çalışıyorum fırsat buldukça. Faydasını da görüyorum. Evet, birazdan da bir maçımız var. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Görüşmek üzere.